Merhaba, biz Kanalımıza abone olursanız hemen olun.
Gel hemen gel. Kerem.
Ana ben neden buradayım lan? Biz birlikte değil miyiz?
Evet, part 3'ten hatırladığınız kadarıyla.
Sen yatağını aldın mı?
Evet, part 3'ten hatırladığınız kadarıyla
yatak yaptık. <laughs> Aynen nasıl dedik.
Oh.
Ama biz neden acıkmıyoruz bu arada?
Bana kazma lazım ha.
Miraç ben bir şey fark ettim. Biz acıkmıyoruz.
Ne?
Biz acıkmıyoruz.
He lan.
Yeni fark ettim ha.
Hiç acıkmıyoruz ha.
Bu arada arkadaşlar hile yok ha, söyleyeyim. Sonra yorumlara şöyle böyle yazma.
Öldüm. Şaka yaptım. <laughs>
Oğlum su he. Tamam.
Ben suya gideceğim. Bu arada acayip kötü kasıyor benimki.
Ben de suya gideceğim. Sizin internette bir sıkıntı var.
Şu anda var. Yok, şu anda yok. Ama kasıyor.
Crafting table.
Bayağı pis kasıyor benimki ya. Kasıyor mu seninki?
Yok. 3 tane crafting table yap. Neyse bir tane bırakırız burada.
Her yerde bir tane bırakak.
<laughs> Ana! 5 tane kalkan Miraç.
Yap yap yap.
Kalkan 2 tane yaptım.
İyi yap, 2 tane yap.
Attım seninkini.
At.
Kendiminki elimde zaten.
Kendiminki.
Attım.
Atmadın bana.
Attım oğlum.
Atmadın.
Nasıl? Ha, atmamış. Dur ben bir de şey yapacaktım. Ben bir de ne yapacaktım? Heh. Yap bir tane aga. Yaptım mı?
Benim tek şey kaldı. O gövdeyi giymek için var ya.
Gel bak.
Bekle. Bekle benim. Ha bindim tamam.
Bir dakika. Cennetine cennetine. Bozma lan.
Acayip pis kasıyor.
Ben unuttum, ben unuttum.
<laughs> Görüşürüz.
İndim.
Koyun. Koyun. Görüşürüz koyun. Görüşürüz.
Ya dur onu kesek.
<laughs> Ben onu da keserim. Oğlum ya bekle şimdi gideriz. Ay, geri dönüş alıyorum hemen.
Ben atlıyorum, sen gelirsin. Sen nereye kaçıyorsun?
Neyse ben de şu gemiyi alayım. Bekle arkadaşlar, geliyoruz.
Bir başladı.
Evet arkadaşlar biraz bir şeyler yaşadık işte, boş verin. Bu arada biz derinliklere gideceğiz. Miraç gel.
Şu an ben 60'tayım. 63.
Ben 74'teyim.
Sen nasıl o kadar bir kaçtın?
Oo, ben az önce 90'daydım.
Bizim işte eksi 20-25 inmemiz lazım. Hatta daha fazla. Eksi bir 30'a inersek mükemmel olur elmas.
Geliyorsun değil mi? Bak bak şimdi size sihirbazlık yapacağım.
Arkamda.
Miraç beni görüyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi arkanı dön. Geri çevir. Hoppala.
Onu nasıl yaptın?
Aa, aa.
Ben biliyorum nasıl yaptın. Ama ben yapamıyorum.
Gel gel.
Hadi gel.
Kritik vuracağım ben bunu. Kritik vurdum. Bir de normal vurdum, öldü. Tavuğu zaten tekte alıyorum.
O benimki acayip pis kasıyor ya. Bir de madene insek bir kasa.
Oha. Oha.
Ne oldu?
Miraç.
Ha.
Dikkatli ol. Demir gördüm. Miraç atlıyorum. Allah.
Atlarsın.
Suya düş.
Geliyorum Kerim. Oy!
Ne oldu?
Lan suya var ya milim kaldı demiyordum.
Şimdi az bak. Bu arada Miraç. Burada bayağı lan.
Ne oldu?
Köprü var. Miraç bekle.
Ne?
Burada bir yerde bizim demirlerimiz olması lazım. Burada benimki de biraz kasıyor. Kasıyor ama benimki. Yalnız benim şeyler nerede ya? Demir gördüm ben az önce.
Yanlış görmüş.
Yok yok, kesin eminim gördüm. Dur altıma crafting table koyacağım.
Crafting table'la çıkmak. Crafting table'la çıkmak mükemmel fikir Kerem. Tam Keremce bir fikir.
Lan kral. Keremce bir fikir. Şimdi görürüz ben.
Ne otistikçe bir fikir mi? Kefir.
Nerede bakalım bu? Oğlum daha aşağıdaymış ya.
Ne yaptın Kerem?
Altıma su koydum.
E ben nasıl geleceğim?
Boş ver gel. <laughs> Lav atayım istiyorsan altına lav koy.
Boş ver. Sen altına su koyabilir misin?
Koyayım atla o zaman.
<laughs> Senin üstüne atladım.
<laughs>
Su koymazsan biz de senin üstüne atlarız.
Bunu zaten koyuyorsunuz.
Ben niye benden? Burada daha varsa nereye gidiyorsun Kerem?
Tamam. Ben orada bir şey alıyorum ha. Madene indik yani hatırlatayım.
Oy köprü var.
Ama onu diyorum işte.
Tam gidelim üstüne.
Bekle gideceğiz oğlum biraz.
Ben gittim. Gelsene sen de.
Öldüm.
Şurada da iki tane daha köprü var şuralarda.
Miraç öldüm diyorum, öldüm.
Nasıl öldün oğlum? Ne yaptın?
Düştüm ha. Beni yanına ışınla, alta inip eşyalarımı aldı.
Tavuğun burada ne işi var ya?
Ya Miraç çabuk yanına ışınla, öldüm diyorum. Benim bütün eşyalar bendeydi. Bak buradan onu. Buradan <laughs> düştüm. Miraç bana kazma at.
Oyunu benim kazmam da bitti bitecek.
Oğlum at sen yine de.
Ben ne yapayım?
Ya tamam o zaman senin taşlarla crafting table'dan bir şey yapalım.
Benim taşım yok ki.
Oğlum taş kaz işte ha. Oğlum benim eşyalar biraz durduktan sonra gider diyorum var ya. Soyulmuş gibi baştan başlarız sonra oyunu.
Tamam sen bu kazmayı al, sana yeterse yetmezse bakarsın. Al.
O tamam. Bana yeter ya.
Yeter mi? İnşallah. Sen gel kendimize yeni yapalım. Yeni kazma.
Bu nedir oğlum?
<laughs> Kerem benimki de gitti ya.
<laughs> Yanlış oğlum, bu nedir? Oğlum benim eşyalar ne olacak?
Ya Kerem.
Işınladın mı?
Işınlıyor.
Oğlum ben ne yapacağım bunlarla? Oğlum.
Hadi yine Kerem.
Oğlum öldüm öldüm.
Ben inerim ha. Böyle taş koyarak inebiliriz. Düşüyordum.
Oğlum ben altıma su koysaydım ya. Koyamadım ki oğlum. Ne ara düştüm ben anlamadım.
Ben de düşüyordum az kala. Ben atlıyorum. Kerem burada bir yer buldum.
Ama artık ya ölürüm ya ölmem. Atlıyorum. <laughs>
Seni yanıma ışınlayacağım, çok çok garip bir yer buldum, yanıma ışınlayacağım seni.
Oğlum. Çabuk ışınla. Ya biraz boş verin bırak oğlum, benim eşyalarım gitti diyorum.
Oğlum ne yapayım, ben aşağı mı atlayayım?
Oha buraya mı geldin?
Evet. Burada demir var. Burada demir var.
Ama değil de benim eşyalarımın oldu.
Ama birileri yüzünden kazmam yok.
Sen buraya nereden geldin?
Şu ileriden.
Aha güzel, burada bir yer buldum. Buradan düşersem ölmeyebilirim belki. Buradan <laughs> atlayacağım.
Nasıl ölmezsin Kerem? Eşyaların orada parlıyor.
Öldüm ya. Yemin ederim. Oğlum.
Yaratıcıya geçip mi?
Geçme oğlum. Yaratıcıya geçmeyiz ki. Ya
Senin için kendimi feda ediyorum Kerem. Oyun kastı, öldüm. Benim de tüm her şeyim gitti.
ne?
Benim de tüm her şeyim gitti.
Ne?
Benim de tüm her şeyim gitti.
Ne?
Kerem.
Ya oğlum anlamıyor musun ciddiyet ha?
Benim de tüm her şeyim gitti diyorum.
Ya
Kerem oyuna sıfırdan başlayacağız.
senin nasıl taşın yoktu oğlum ya?
Taşım olsaydı ne yapacaktın?
Oğlum taşın olsaydı alta taş koya koya inecektim işte ha.
Kerem kazmayla orada kazardık ya. Niye öyle yaptın? Şimdi ne yapacağız?
Ya oğlum ben kazmayı denedim düştüm işte ha.
Şimdi ne yapacağız? Soyup soğana çevrildik ya.
Yaratıcıya geçip eşyalarımızı alalım mı?
Nerede öldüğümüzü bilsek?
Buluruz oğlum illa.
Ne yapalım Miraç? 2 milyon karelik dünyaya.
Ben biliyorum. Ben biliyorum yani.
Tamam hadi yaratıcıya geç bakalım bulacak mısın?
Gel. Geçtim, tamam mı?
Seni takip ediyorum, neredesin? Hangi yönden gideceğiz acaba?
Koordinatları bu bilseydik.
Kayıttan.
Ne?
Kayıt.
Ne?
Kayıt. Kayıttan görürüz.
Görürüz ama kapatırsak bir daha nasıl açacağız?
Oğlum bir şey olmaz. Sonra tekrar çektiğimizi ekleriz.
Bir dakika, bir kayıtlara bakıp gelelim o zaman. 960 16 278 76 mıydı 78 miydi?
Yani
960 nasıl bulacağız oğlum?
Eksildiği.
960 bu taraf, gel. Gel ben şimdi bulacağım.
Hayır hayır, sonu eksiliyor mu artırıyor mu?
Ne?
Sondaki sayı var ya. Eksiliyor mu artıyor mu?
Eksiliyor.
O zaman yanlış verdim. Artması lazım. Bekle geliyorum.
Şimdi artıyor. Ama bu sefer şu eksiliyor. 960 olmuyor.
Oğlum benimki girmedi. Attı.
Niye?
Bilmiyorum. Hı, tamam geldi.
Bence sıfırdan başlayacağız.
Bekle bakıyorum.
960 16 278 miydi 76 mıydı?
96 mı dedi?
900 960.
960. Bu taraf yapsak.
Neredesin?
Bu taraf.
Ben niye seni göremedim?
Eksi 145 artıyor mu? Artıyor. Taraf
Dur kendimi sana ışınlayayım.
eksiliyor. Azalıyor. Bu taraf da değil. Bu taraf o zaman. Yok, bu eksiliyor. Bak bu taraf artıyor. Eksi. Bu azalacak. Buldum Miraç bu taraf.
Neredesin? Dur kendimi sana ışınlayayım.
Böyle. Dümdüz gideceğiz. Oğlum karlı oldu, yağışlı oldu. Ne oluyor lan?
<laughs> Lan. Neredesin? Heh.
Gidiyorum işte.
Ben de gidiyorum.
900 kaçtı?
960.
960.
960 sonu da 200'lerde bir şeydi.
200'lerde bir şeydi.
270 270'lerde bir şey.
Bekle bir dakika. Geri gidiyorum abi ben. 200. Tam 270 yönü. 270'ten ayrıl. Ayrılma 270. Bu taraf.
Bence yanlış. Baştaki 960'tı.
Miraç.
Hı.
Sıfırdan başlamamız lazım. Bulamadık oğlum ya.
Şeye geçiyorum.
Geç. Tüh ya.
Sıfırdan başlamamız lazım.
Oğlum ne güzel gidiyorduk ya.
Aa.
Biz niye o mağaraya girdik değil mi?
Ama iyi ki girdik, orada çok güzel şeyler vardı da. Ama sen başka ağaca gitsene, neden benim ağacım?
Oğlum düşmeseydim var ya mükemmel olacak değil mi? Keşke düşmeseydim. Önce bir kazma yapalım.
Benim suçum değil ki oğlum. Elimde meşale var. Meşale koymaya çalışıyorum. Karanlıkta görmüyorum. Düşüyorum yani.
O zaman sizin eşyalarını bıraksaydık. Ama o zaman da olmazdı.
Bilemezdik oğlum. Biz nereden bileceğiz? Bir mağaraya gideceğiz, orada düşeceğiz, ikimiz de öleceğiz.
Ya en gerizekalısı benim. Niye biliyor musun?
Niye?
Ben niye sonra atladım? Değil mi? Biz her şeyi alırdık onları. En kötü yaratıcıya geçerdik. Biz niye yaratıcıya geçip senin eşyalarını almadık? Ben biraz yüzeceğim.
Oğlum o zaman
Biraz yüzeceğim.
hayatta kalma olmazdı ki. O zaman zaten hayatta kalma değil mi?
Artık kapatak bu videoyu.
Evet.
Bu videoda her şeyimizi kaybettik. Kerem bekle, senin yanına geliyorum, videoyu kapatak.
Oğlum.
Evet, bugünlük bu kadardı. Her şeyimizi kaybettik.
Oğlum benim adamım ne istiyor lan?
Ne bileyim.
Bende hıyar gözüküyor ama.
Her şeyimizi kaybettik. Görüşürüz. Bye.
Bye.
Ne vuruyorum?
<laughs>